Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ali, ne arıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ali bugün de belleşiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
En zor yanı bugün gerçekten. Tavanı şöyle şu şekil. Şurada size de bir iki tane kaldı ama bayağı bir uğraştı. Çivilerini sokuyor. Şöyle tahtaları istikli. Aman Ali sen de diyemedim ya.
İstif istif.
He. Beş onları gene üst üste koydu yılmasın deyin. Bunları geri tekrar arkadaşlar ne yapacak? Çatıda kullanacak. Birazdan da arkadaşlar komşuya yardım edecek. Komşu geldi. Ali abi dedi temel şahak mı dedi bir şey dedi. Neydi onun kendi?
Yardım edeceğim ha.
He işte şeyine dört tarafına dediğin gibi beraber.
Büyüklerden mi keseyim Ali abi?
Al.
He?
Şu, şunlardan mı keseyim?
Ömer şu bak burada da var gel. Önce kesme de.
He şu köşelerini mi diyeyim? Çivileri sok.
Ay oğlum.
<laughs> Kolu da ben tavana çekeceğim değil. Neydi şey demir arkadaşlar, koca demir. Onun adını bilmiyorum. Onu bir onu bilemedim. Onu bilemedim. Bilemiyorum onun adını.
Ömer şurada bak hemen çıtalar var bak.
Bunlar
Ha.
Tamam abi.
Bir de şeyler diyordu. Şuradaki arkadaşlar diyordu. Oradan alalım. Bazılar var herhalde.
E onlar bana mı dedi gidiyor?
Ya sen, senin için zaten. Gidelim kalak oradan.
Dikkat Ömer düştü.
Az aşağıdan alalım.
Arkadaşlar terazi alıyorlar. Temele
Ağzını aç.
hazır.
Ha, geliyor.
Şuraya da diyemeyecek daha olaymış, tamammış.
Orayı dolduracağım az.
He iyi.
Tam
Ondan sonra herhalde bir daha getirdiniz değil mi?
Ne? He az bir daha gel.
Şey taş. Bir tek daha şöyle olaydı.
Ömer çiz.
Tam suyun geldiği yer mi abi?
Aynen. Bunu bırakma.
Çizdin mi? Tut ucunu geri. Çok başına.
Su kaçmayacak onu öyle tutunca.
He öyleymiş. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
<laughs> Aynen aynen.
Ben iple ayarlanıyorum.
Hatice çekil oradan.
Çekildi Hatice hadi. Çekin. Önceden bu yoğurdaki ipine neydi?
Ucunu bıraktın değil mi?
Önceden normal şu ipine neydi? Teraziyle bu böyle yoğurdu ha bu su terazisi. Yani.
Çiz Ömer.
Çiziyorum Ali abi. Şöyle yanına. Tamam Ali abi.
Tut ucunu. Devam et oradan. Öyle kaldır, öyle tutma.
Şeyden götürsene.
Ha, öyle o sen sürü yerden, tamam mı?
Başa çek çek çek. He he çek. Bir şey olmaz.
Ta, sürü sürü şey, bir şey olmaz.
Su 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 dökülmeyecek içinde. <laughs>
Bunun suyun belli bir şey var mı?
Bak, bu şu tarafına kaldırdın mı hava yapar.
Hava yapıyor.
Şimdi bırak ucunu.
Anladım.
Arkadaşlar şimdi teraziye alıyorlar. Ondan sonra da kenarlarına çakacaklar. Temele hazır inşallah.
Tamam, tut ucunu. Geliyorum ben geliyorum. Bitti. Tamam. Havaya kaldırmıyorum. O taraf havaya kalkmış.
Onu da öğrenmiş oldum.
Biz de ben de diyeyim ya bunu böyle görmediydim de bu yıl.
Ben sadece iple ayarladım bunları.
Önceden öyleydi. Önceden de şimdi teraziyle idi.
Ne yapayım Ali abi?
Oraya ben çivi tam çakacağım geliyor.
Keser oradan, çiviler buradan.
Ha oradan ayarladım.
Terazi bu.
İpi bir da şimdi oradan bağlayacaksınız ha.
Bak şu da senin çizgin, doğru mu?
Evet abi.
Yanlış çizmediysen.
Suyun tam geldiği yeri çizdim abi.
Ta suya Ali aynen. Değişen yok.
Bunu da bu taraftan çizdin. Şurada doğru mu?
Evet abi.
Şuraya.
Başlayalım.
Oradan inelim abi. Oradan inelim.
Tümür, Tümür amca diyeyim yardıma geldi sana gene herhalde.
Hı hı. on santim çok mu olur? İyi mi böyle?
Burası yüksek. Ne kadar yer o zaman?
Yani on santim ortalama sen ee, şu da olacak betonun yüksekliği.
Yeter abi.
Yeter mi?
Yeter abi.
Yeter, aynı şey gibi olur işte tam.
Sen iki metre alaş tane on metre alırsın.
Heh.
Bir ölçeriz en son kalıbı çaktık sonra. Tamam mı?
Tamam abi.
Taş getireceksin biraz daha değil mi Ali?
Ölçeriz ona göre.
Evet.
En azından iki şeyden yırtarsın. İki kupten.
Ben direkt beton atacağım abi. Şey teyze.
Yok yok taş diyor koya üstüne hani.
Uğraşmayacağım.
Vallahi uğraşmayacağım, yeter artık. Çünkü yok.
Timur amca hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin Tümür amca.
Ali sen bu profili bizim evin orada mı getirdin?
He seni hemen.
Seni oradan soktuk da getirdik.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Tamam.
Tamam abi.
on santim de şuraya aşağı.
Bak bakalım olmuş mu Tümür amca?
Her taraf dört köşe olur. Çivilere dikkat et bak orada.
Ya bugün farklı bir maşallah.
He?
Ben
Vallahi benim.
Şeyi soktuk ben. Ee, mutfağın tavanını soktuk. Ufak arayı soktuk. Şurayı <clears throat> şura kaldı. Bir de ufak oda kaldı Tümür amca. Sokulacak. Bununla yukarı çıkacak hep geri. İş çok. <laughs>
İş çok doğru abi.
Ali, Ali'yi bekliyor, taşıyacak.
Abi hoş geldin.
Ya gel ya, gel sen sen yaptın ha. Hayır. Allah selamet versin. Ali bunlar söküyorum.
Yok Timur amca.
Beton düşer mi dersin?
<laughs> Tümür amca en tehlikeli yer oraymış. Çünkü zor da ha. Bayağı bir uğraştı bugün. Şeyden daha zormuş.
Yavaş yavaş maşallah.
Olmuş mu Timur amca? Bir bak bak.
Daha şey yapacağız değil mi Tümür amca? Dur.
Olmuş mu Tümür amca?
Güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ağız tadıyla oturmak nasip etsin. Şeyi işte şurayı sokacak. Tam daha yeni içerideki tahta kaldı. Çivileri sokuyor. Orayı soktuk Tümür amca. Burayı işte edecek, bir de içeri kaldı. Ondan sonra Allah izin verirse bayram sonu şey çatıyı çatacağız.
Sağlık olsun. Baksana adamlar çatı kurmuş.
Onlar iki kişi, biz tek kişiyiz.
Ya geçenlerde geldim burada biraz kırgındım. Böyle bir rahatsızdım.
He.
Şimdi geldim yolda bir tuhaf oldum.
Niye?
E ne bileyim.
O niyetlisin ondan olabilir.
Tansiyonum düştü. Ne oldu?
Tansiyonun da olabilir. Doğru doğru. Tansiyon niyetlisin ya.
Çok kötü oldum.
Doğru. Ondandır. Tansiyonun düşmüştür. Halsiz ondan ondan. Tansiyondan. Tümür amcam.
Ya çatı işte.
Tümür amca. Diyorum ki çıkabileydim. Dizlerim ağrımasaydı. Böyle bir merdiven yapaydım. Dokuntuya ne güzel olurdu biliyor musun?
Milimetrik yani. Ömer.
Şunu alacağım.
Onları en son al. Önce kalıbı çakalım gel sen.
Tamam abi. Ben ondan sonra ayarlarım.
Usta böyle sessiz kaldın.
Sessiz olduk da biraz çalışmamız lazım bak canım. Şuna bakmak sen.
Çalışmayıcı olmaz diye. Çalışmayıcı olmaz mı diyorum. Çalışacaksınız tabii. Ben de çalışıyorum. Ben boş mu duruyorum?
Sen biraz sanki boş duruyorsun gibime geliyor.
Yo, boş durmadım. Boş durar mıyım?
Ali.
Buyur Timur amca.
Sen betona biraz su ver, su.
<clears throat> Niye?
Su iyidir.
Böğün sulayamadık. Elimiz değmedi ki daha. Dün suladıydık da böğün sulayamadık.
Bana bilmiyorum, benim inşaat, olay inşaata çalıştım biliyor musun?
He.
Ekstra adam su veriyordu.
Yok yok biz dün verdik de bugün elimiz değmedi daha. Veremedik.
Ben avare ettim Ali abi.
Ha, verdim yani.
Yok yok olsun. Yağmur. Belki Allah verir. Yağmuru diyeyim belki ver alı sular.
E inşallah.
Ben şey yapamıyorum. Emekleyerek çıkıyorum. Etsem geri şey yapamam. Sularım da. Biraz tehlikeli ya, korkuyorum.
Orta hata yok.
Yok mu? İyi.
Şimdi Ömer şöyle geleceğim gördün mü? Bak şurada ipi bakacağım hangi taş yüksek. Tamam mı? O taşları ezeceğim veya gömeceğim hafif.
Biraz daha diyor şey toprağa eşip.
iki üç tane var.
He. Heh, Ömer bu işi sen de çözdün hadi.
Ee, sana çatı şey çözmeye geldim ya. Nereye sökeyim?
Timur amca vallahi buraya geçtik arkadaş. Bir yerde çal.
Tamam sıkıntı yok, sen arkadaş yardım et.
Sen biraz geç kaldın, ne yapayım ben?
Ben biraz bir şeyler şey yaptım.
Sen söyle. Aa, Hatice yengem izin verir.
Ertesi gün geri dönecek mi yoksa?
Dönmeye çalışırız.
Dönmeye çalış.
Sahuru yiyip gider, gitmemiz lazım.
Bundan mı?
E?
Sahuru yiyip gitmemiz lazım.
İkisini bir al kardeş. Koy onları.
Ali bir tek bir numara arıyor da kim bilmiyorum. Arkadaşlar Tümrü amcam da boş durmuyor. Şuraya çıkamıyorum yukarı dediydim Ali. Arkadaşlar o tarafta çalış.
Ali ben sana atamadım bu an Ali.
Şurayı da şöylece.
Yenge.
Tümrü amca gene de kendini pek şey yapma ya, zorlama. Ben tut, tutarsam size de yeter.
Yenge.
O kadar olur.
Bak burada bir destek buluyorum.
Atacaktık. Attık diyecektik. Senin işin biteceği doğru.
Tümrü amca onu ha oraya şey yap. Çivi şey yapar. Çivin var mı? Getireyim mi?
Var.
Amcanın kuyu.
Hadi yarıladınız hadi ha. Boş duran yok arkadaşlar. Bu taraftan Tümrü amcam. O taraftan <laughs>
seksen santim ölç ölç.
Kes.
Bunu komple kes.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam.
şeylere yine kenarlarına devam Ali. Çakmaya çakmaya. Daya şey beton atarken o şeyi tutacak. Olsun Ali, o kadar olur. Bir şey onu da çakarsın.
Hala. Yenge kararını ver.
Tümrü amca ha. Şimdi iyi Tümrü amca.
İyi mi şöyle?
İyi Tümrü amca.
Son kararı.
Aynen son karar.
Orada bir.
Anam böyle pil gücüm kalmamış. Şarj bitiyor. Neyse kapatayım bari.